Manavgat'ta bir otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüj bordürüne ve palmiyeye çarptı. Üç lastiği yarılan otomobildeki dört kişi kazayı burunları kanamadan atlattı. Site önünde kazasız gün geçmediğini belirten site sakinleri ise yola hız kes konmasını istediler. Kaza Titreyen Göl Caddesi üzerindeki bir sitenin önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Turgut Avcı'nın kullandığı sıfır yedi H T C on üç plakalı otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüj bordürüne ve palmiyeye çarptı. Refüjde bir süre gittikten sonra yeniden yola dönen ve üç lastiği yarılan otomobilde bulunan dört kişi kazayı burunları bile kanamadan atlattı. Otomobil sürücüsü Turgut Avcı viraja girdiğinde lastiğinin patladığını, aracın kontrolünden çıkarak kaza yaptığını söyledi. Kazanın meydana geldiği yolun kenarında bulunan sitenin sakinleri ise yolda kazasız günün geçmediğini belirterek acilen önlem alınması gerektiğini dile getirdiler.
Ee, geçen yıllarda buraya bir hız kes konulmasını istemiştim. E, çünkü burada bir sürü kaza oluyordu. Ve e, bu durumun e, böyle devam ederse bu durumun tekrar yaşanacağını tembih etmiştim. Ve e, bu durum tekrar yaşandı. Tabii hepimiz istemeyiz böyle bir olay yaşanmasını. Ya buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Lütfen e, buraya bir hız kes koyun. Çünkü e, bu durumun defalarca kez tekrarlanacağı apaçık ortada. Yani lütfen. Çünkü bir sürü insanın e, hayatı kararıyor. Yani çok kötü bir şey. O yüzden lütfen beni dinleyin.
Sitede oturan Ertekin Kök'te özellikle yaz aylarında daha çok kaza olduğunu kaydetti.
Sürekli e, ikazlarımıza rağmen burada günlük, bilakis yaz dönemi her gün yaralamalı, maddi hasarlı ve bazen de can kayıpları yaşanmaktadır. Trafik kazaları meydana gelmektedir. Bu konuda tüm yetkilileri çok önemli e, tekrar ikaz ediyoruz. Buraya bir hız kes konmadığı takdirde burada yine can kayıpları olmaya devam edecek. Yine maddi hasarlı e, trafik kazaları olmaya devam edecek. E, yolu gördüğünüz üzere ve Manavgat İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden ve Kaymakamlık'tan araştırıldığında bu yolda ne kadar e, sık trafik kazası meydana geldiğini göreceksiniz. Ben başta kaymakam, belediye başkanı ve tüm ilgilileri bir kez daha dikkatlice ikaz ediyorum.